Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, 2022 yılının ikinci faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası, politika faizi %14 seviyesinde sabit bıraktı. Merkez Bankası'nın karar metninde, liralaşma stratejisine vurgu dikkat çekti. Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında toplandı ve 2022 yılının ikinci faiz kararını verdi. Yılın ilk toplantısında faizi %14'te sabit bırakan Merkez Bankası beklentilere paralel olarak bu ayda politika faizini %14'te sabit bıraktı. Faiz kararı sonrası dolar 13,61 seviyesinden işlem görmeye devam etti. Merkez Bankası karar metninde faiz kararının gerekçesini şöyle açıkladı. Merkez, enflasyonda yakın dönemde gözlenen yükselişte, ekonomik temellerden uzak fiyatlama oluşumları, küresel enerji, gıda ve tarımsal emtia fiyatlarındaki artışlar ile tedarik süreçlerindeki aksaklıklar gibi arz yönlü unsurlar ve talep gelişmeleri etkili olmaktadır. Kurul, sürdürülebilir fiyat istikrarı ve finansal istikrarın tesisi için atılan ve kararlılıkla sürdürülmekte olan adımlar ile birlikte, enflasyonda baz etkilerinin de ortadan kalkmasıyla dezenflasyonist sürecin başlayacağını öngörmektedir. Bu çerçevede kurul, politika faizinin sabit tutulmasına karar vermiştir, dedi.